Arkadaşlar şu anda Sivas'ta kırsal bir bölgedeyiz. Bir sürüye denk geldik. Şimdi o sürünün başındaki kangal köpeğinin tepkisini ölçmek için o sürüye yanaşacağım. Bakalım kangal köpeğinin tepkisi ne olacak? Hadi geçelim yavaşça Harun. Arkadaşlar şu an gördünüz. Gelir gelmez üstüme geldi.
Hay! Sona gidiyordun ha.
Vallahi az daha gidiyordum ha. Şimdi arkadaşlar demin köpeğe nasıl yanlış yaklaşılır onu gösterdim. Şimdi nasıl doğru yaklaşılır onu göstermeye çalışacağım. Bakalım bu sefer temiz bir şekilde yaklaşabilecek mi? Heyecanlandım lan, az daha gidiyordum vallahi. Elimde bir şey de yoktu koruyacak. Hey tamam. Sakin ol. Şşt. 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 Hey. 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 Gel buraya. Şşt, şşt. Gel. Gel. Evet. Arkadaşlar bir köpekle ona zarar vermeyeceğini gösterdiğiniz anda ona nasıl temiz bir şekilde yaklaşabileceğinizi gösterdim. Gerçekten.
Bu arada senden ricam köpeği daha önce tanımadığına yemin etmeni istiyorum.
Hayatımda ilk defa bu köpekle denk geldik. Yani yolda arabayı çektik, bir sürü gördük. Hem o sürüyü çekmek için hem de bu kangal köpeğinin sürüdeki görevini test etmek amacıyla bir video çekelim dedik. Gerçekten hani ilk defa tanışıyorum ve ilk defa seviyorum bu köpeği. Yanlış bir şekilde yanaştığım zaman o köpeğin bana tepkisini gördünüz. Bir köpeğe yanlış yaklaştığınız zaman arkadaşlar o köpeğin size saldırma dürtüsünü tetikliyorsunuz. Bu yüzden de ona sakin bir şekilde ona zarar vermeyeceğinizi hissettirerekten onlara yaklaşırsanız gerçekten hiçbir köpek size zarar vermez. Bakın şu anda beni seviyor. Yani beni sev diye can atıyor. Belki birazdan yere yatacak. Oh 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 oh, sen ne akıllı bir köpeksin. Niye bana havlıyordun? Sana yanlış yapıyordum değil mi? Aferin sana. Oh.